Medya 24 izleyicileri, haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Ve Merkez Parti Genel Merkezi'ndeyiz. Bugün günlerden cumartesi, malum gündem seçim, seçim olunca da tabii ki siyasetçilerin çalışmalarına ilişkin ayrıntıları ekrana getirmeyi sürdürüyoruz. Yanımızda da yine Merkez Parti'nin kurucularından, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi, Çorum İl Teşkilatı'nı kuran avukat Ahmet Ünal var. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Merhaba Ahmet Bey.
Merhaba.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Siz Ahmet Ünal kimdir buradan hareketle? Buyurun efendim.
Ben Çorum'da serbest avukatlık yapıyorum. Bir hukuk bürom var her şeyden önce. Ama bununla birlikte birçok sosyal ortamın içerisinde yer aldım. Birçok derneğin, sosyal derneğin içerisinde yer aldım, başkanlık yaptım. Buna Çorum Spor Kulüp Başkanlığı da dahil, Türkiye Tabiatı Koruma Derneği Çorum Şubesi de dahil. Bunlar da yöneticilik ve başkanlık yaptım birçok ortamda. En büyük ideallerimden birisi siyasete girmemekti. Babam geçmişte siyasetle uğraştı. Ben biraz uzak kalmak istedim yıllardır. Bu oluşuma beni davet ettiler. 1,5 yıl daha önce hatta. 4 yıldır çalışan bir oluşum. Bu oluşumu tanıdım. Benim beynimle, kafamla, dünya görüşümle de örtüşen bir oluşumdu. Diğer yandan Türkiye'nin çok ihtiyacı olan bir oluşumdu. Öyle bir kopma var ki Türkiye'de, kutuplaşma var ki Türkiye'de, bu insanları tekrar bir araya getirme konusunda endişelerim vardı. Nasıl olur? Merkezde bir yerde buluşmak gerekir diye düşünüyordum. Geldim, aynı şeyleri hayal eden, düşünen insanlar bir oluşumla, bir parti çalışması içerisine girmişler. Ben de bir ucundan tutmak, katkıda bulunmak istedim. Ama devam eden süreçte bu partinin kurucularından biri oldum. Onur duyuyorum. Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi olarak devam ettim. Sonra hızlı bir teşkilatlanma sürecine girdik. Seçimlerin öne alınma ihtimaline binaen. Bu aşamada Çorum Teşkilatı'nı da kurmakla görevlendirdim. Çok güzel bir yönetimimiz var. Aile gibiyiz. Arkadaşlarımızla da çalışıyoruz bu olay için. Ama devam eden süreçte 10 Şubat itibariyle il başkanlığı görevinden ayrıldım. Milletvekili aday adayı olarak çalışmalarıma devam ediyorum.
Başladınız, hayırlı olsun diye.
Evet.
Sayın Ünal, tabii süreç zorunlu kıldı diyorsunuz. Benim siyasete girmemi bir ölçüde öyle anladım ben.
Evet, kesinlikle öyle.
Normalde düşünmüyorum demiştiniz. Hukukçu gözüyle <clears throat> Merkez Parti'de siz bir ayrıntı mevcut siyasi partilerden farklı ne görüyorsunuz?
Evet. Bir defa Türkiye'nin en önemli sorunlardan birisi adaletin yok olması, adalete güven kaybı. Bu sadece adliyede değil. Türkiye'nin her alanında, her idari alanda, her ortamda adalete karşı bir güvensizlik oluştu. Gerçekten adaletsiz bir toplum olmaya doğru yöneliyoruz. Yani Türkiye'de adalet duygusuna müthiş bir güven kaybı oluşması sebebiyle yeniden tesis için mücadele etmek gerekir. Buna inanıyorum önce.
Sadece adliyede değil, yani adliyenin dışında her alanda da adalet gerekli. Ve gördüğüm kadarıyla son derece liyakatsiz insanların sadece biat ettikleri için yönetimlere seçildiğini görüyorum. Buna isyan ediyorum. Çok yetenekli birçok arkadaşım, 2 üniversite bitirmiş, yabancı dil bilen arkadaşım, başlarına kendilerinden daha az bilgili, onları küçümsemek istemiyorum tabii, ama daha az tecrübeli insanlar sadece biat ettikleri için getirilerek görevden uzaklaştırılmışlar. Bu insanlar vatanseverdir, ülkesinin birliği, bütünlüğü, bayrağı için mücadele eden insanlardır ve bunları kaybediyoruz sürekli. Diğer yandan eğitimle alakalı sorunlara bakıyorum. Bir öğrenci seneye başlıyor, daha sene bitmeden, okul bitmeden müfredat değişiyor. Her bakan değiştiğinde müfredat değişiyor. Artık yap boz oyununa döndü milli eğitim maalesef. Öğretmen şikayetçi, idareci şikayetçi, öğrenci şikayetçi. Biz aynı zamanda çocuklarımıza eğitim değil maalesef sadece test çözdürüyoruz. Böyle bir eğitim konusunda da endişelerim var. Diğer yandan bu ülkenin daha önemli sorunlarından birisi de Güneydoğu ile ilgili, toprak bütünlüğüyle ilgili sorunlar. Bakıyorum orada tabii ki Kürtler bizim kardeşimizdir. Biz etle tırnak gibiyiz. Ama PKK başka bir şeydir. Biz PKK'yı muhatap almamalıydık. Bunun rahatsızlığını da duyuyorum tabii ki. Kürtlerle her zaman biz biriz ama PKK bizim muhatabımız olmamalıydı. Bunun da isyanını kendi içimde taşıyorum. Diğer bir olay uluslararası ilişkilerde yaşanan sıkıntılar. Bunu da içim sızlayarak izliyorum. Eğer takip edenler varsa Obama ilk başkan olduğunda Türkiye'ye geldi. Garip gelmişti bana. Neden Türkiye'ye geldi? Obama gittikten 3 hafta, 4 hafta sonra açılım başladı Türkiye'de maalesef. Aklım almadı. Bize bu bana göre enjekte edildi. Türkiye'nin böyle bir politikası, milli politikası olamaz. Bir başka durum, Bayan Clinton Dışişleri Bakanı sıfatıyla Türkiye'ye geldi. Başbakanımızla görüştü. 15-20 gün geçtikten sonra dostumuz Esad, Tukaka Esad oldu. Bu da bize dikte ettirilmiş bir şeydir bence. Yine Libya'nın parçalanması konusunda Türkiye'ye destek verdi. 10 yıl önce sorsalar dünyada Türkiye'ye destek verecek 3 tane ülke sayın, biri Libya'dır, Kaddafi'dir. Biz neden onun parçalanması için mücadele verdik, destek verdik? Bunu anlamak çok güç. Çok güç değil aslında. Kabul etmek, katlanma güç. Bu Türkiye'nin milli politikası olamaz. Bunlara hep isyan ediyorum. Ve onların ortak özelliği Müslüman ülkeler olması ve onların ortak özelliği İsrail karşısında bir güç olması ve onların ortak özelliği enerjisini batılı ülkelerin, bazı batılı ülkelerin kullanıyor olmaması. Bu yüzden onlarda bu olaylar başladı, parçalanma süreci başladı. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti bunlara destek verdi. İçim kan ağlıyor. Tabii ki siyasete gireceğim.
Bu sebepler, saydığınız sebepler, kaygılandırıcı sebeplerden dolayı siyasete girmeyi düşündünüz ve girdiniz.
Kesinlikle.
Merkez Partisi'siniz. Son sorum olsun Sayın Ünal. İlerleyen günde görüşeceğiz mutlaka, medya olarak takip edeceğiz ama Çorum'un potansiyeli Merkez Parti ile bir kıyaslama yaparsak Nedir? Yani Çorum milletvekili aday adaysınız.
Evet.
Şu anda Çorum'da durum ne? Merkez Parti gözüyle.
Evet. Şimdi Çorum'da çalışmalar yapıyoruz. Yani iyi niyetli, çok samimi bir yönetimimiz var. Bir takım reklam çalışmalarına da başladık. Araç kiralama olayına başladık. Onlara giydirip çalışmalarımıza devam ediyoruz. Birebir ilişkiler, daha doğrusu bazı gruplarla, bazı kesimlerle, bazı derneklerle birebir görüşmelerimizi sürdürüyoruz. İnsanları ikna çalışmalarımız var. İlçe teşkilatlarımızı yapılandırıyoruz veya takviye ediyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Önümüzdeki günlerde hızlı bir seçim kampanyası, seçim süreci yaşayacağız. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Eksiğimiz var ama merkezle birlikte hareket etmek istiyoruz.
Dedi Sayın Ahmet Ünal, Merkez Parti kurucularından ve şu anda Çorum milletvekili aday adayı. Efendim kaygılarını dile getirdi, siyasi konjonktürü özetledi, bir hukukçu gözüyle Türkiye'de adalet sisteminden endişe duyduğu için siyasete girdiğini özetlemeye çalıştı. Biz haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyor. Sayın Ahmet Ünal'a başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek ümidiyle.
Ben de size başarılar diliyorum.